Click on Zombie Apocalypse.
Forever, figures of feelings together. Those three words. Forever, figures of feelings together. Those three words.
Bu videoda Electrolux'un arkadaşlar e, dik süpürgesini çekiyoruz arkadaşlar. Kahverengi arkadaşlar dik süpürgesini sizlerle beraber arkadaşlar videosunu çekmekteyiz arkadaşlar. Böyle gerçekten güzel bir süpürge arkadaşlar. Electrolux'un arkadaşlar böyle dik süpürgesi arkadaşlar. Buradan arkadaşlar şöyle göstereyim size. Bastığınız zaman arkadaşlar arkadaşlar böyle ışıklar yanıyor arkadaşlar. Şöyle size göstereyim şöyle arkadaşlar. Şöyle arkadaşlar şuradan çıkartıyorsunuz onu. Ee, bunu arkadaşlar şuradan şöyle çıkartıyorsunuz arkadaşlar. Bunu arkadaşlar e, böyle yapıyorsunuz arkadaşlar. Böyle yaptığınız zaman arkadaşlar şuradan mesela bir düşünüyorum arkadaşlar. Şuradan arkadaşlar uçuyor yani arkadaşlar. İki tane modu var. Gerçekten arkadaşlar güzel bir e, süpürge kendisi arkadaşlar. Şöyle yerine koyuyorsunuz arkadaşlar. Buradan arkadaşlar bu süpürge arkadaşlar buradan dik durabiliyor arkadaşlar. Böyle kahverengi arkadaşlar, böyle siyah tırtıklı arkadaşlar. Electrolux'un arkadaşlar süpürgesi arkadaşlar. Buradan arkadaşlar benim odamda duruyor arkadaşlar. Bu evin mutfağında bir şeyler döküldüğü zaman arkadaşlar, kırıntılar döküldüğü zaman bunu temizliyoruz arkadaşlar. Bir de odama benim bir şey döküldüğü zaman arkadaşlar e, bunu da temizliyoruz arkadaşlar. Gerçekten güzel bir Electrolux'un bu ürünü. E, bunun arkadaşlar şurasında e, fırçasını koyma yeri var arkadaşlar. Fırçası şu an burada mı bilmiyorum ama. Şunu arkadaşlar e, fırçasını koyma yeri var arkadaşlar. Şunu arkadaşlar fırçası şöyle arkadaşlar. Kırmızı bir arkadaşlar fırça şöyle görmüş olduğunuz gibi. Kırmızı arkadaşlar bu fırçasını arkadaşlar şurada arkadaşlar koyma yeri var bunu. Buradan arkadaşlar bunun içine koyabiliyorsunuz arkadaşlar. Burada stickerleri var, lityum. E, kırk beş dakika arkadaşlar şarjı dayanabiliyor. Arkadaşlar buradan arkadaşlar bunu e, bunu arkadaşlar burasını çıkarttığınız zaman e, arabalarınızdaki arkadaşlar e, tüyleri kılları yapabiliyorsunuz. Ya da koltuğunuzun arkadaşlar arasında bir şey kaçtığı zaman arkadaşlar bunun sayesinde yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Bugün kanala bunun videosu geldi arkadaşlar. Ravente Silence e, Balans sahnesine arkadaşlar videosu geldi. Bunun videosu arkadaşlar. Yakında oda vlog videomuz geldi arkadaşlar. Ya, e, çok arkadaşlar yakın zamanda seksen video gibi bir izlenmeye, e, üç bin üç yüz e, izlenmeye arkadaşlar geçtik. Bunun için sizlere çok teşekkür ederim arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Videoya like ve yorum yazmayı unutmayın arkadaşlar. İnternet sitemizden arkadaşlar şu an e, çok büyük bilgi alakalı arkadaşlar. Çok teşekkür ederim. E, bunun için internet sitemizde arkadaşlar bayağı bir görüntülenmeye ulaşmış yakın zamanda. E, bunun için arkadaşlar sizlere teşekkür ederim. Yeni kanalımız açıldı. Ee, arkadaşlar bunun için sizlere bir çok teşekkür ederim. Bugün Electrolux'un ilk süpürgesini inceledik arkadaşlar. Burası Electrolux'un arkadaşlar. Buralar arkadaşlar kahverengi gibi görmüş olduğunuz gibi. Ee, gerçekten güzel bir e, Ergorapido arkadaşlar modeli. Şöyle sizlere göstereyim. Burası krem rengi bir alt tarafı. Krem rengi arkadaşlar gerçekten güzel bir ürün. Şurasını arkadaşlar e, şurasını şey aldığınız zaman arkadaşlar bunun e, tozları da arkadaşlar e, o biriken tozları da arkadaşlar boşaltma malzemesi de arkadaşlar orada tozları biriken tozları arkadaşlar atabiliyorsunuz e, buradan. Buradan arkadaşlar şöyle yaptığınız zaman arkadaşlar e, buraya bastığınız zaman e, buranın arkadaşlar oradaki fırçası temizleniyor. E, oradaki saçlar kıllar takıldığı zaman arkadaşlar oranın e, temizlenmiş oluyor arkadaşlar. Video arkadaşlar like ve yorum atmayı unutmayın. Eksiğimizi bize yorumlar kısmında yazmayı unutmayın arkadaşlar. İşte arkadaşlar size dışarıyı da göstereyim şöyle. Bakın arkadaşlar şöyle dışarı. Stok bu şekilde ee, gerçekten. Ee, ben arkadaşlar ekmek almaya bazen e, arkadaşlar yokuş oluyor arkadaşlar. O yüzden pek gidemiyorum. Ee, neyse arkadaşlar bunun arkadaşlar kanalda oda oda da videosu gelecek arkadaşlar. Şöyle odamı sizlere biraz göstereyim. Evet arkadaşlar bugün Electrolux'un bu modelini inceledik arkadaşlar. Video like ve yorum atmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşünceye kadar kendinize çok iyi bakın. üç bin üç yüz izlenme için arkadaşlar çok teşekkür ediyorum. Ee, yakın zamanda izlenmeye geçeceğiz. Ee, kendinize arkadaşlar çok iyi bakın. Bir sonraki bir sonraki inceleme videomuzda, bir sonraki ürün tanıtım videomuzda görüşünceye kadar hoşçakalın arkadaşlar. Ee, şu an arkadaşlar kanalda oyun videosu olsun, kıyafet inceleme videosu olsun, bir sürü inceleme videosunu kanaldan ulaşabilirsiniz. Bir hafta yüklenmiş. Ve gerçekten emek verilmiş videolar nasıl işler YouTube'a ve ilgili videolarımız olsun. Ee, bir de arkadaşlar kanaldan ulaşabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşünceye kadar hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Şöyle arkadaşlar şuradan böyle yukarıdan arkadaşlar çekimini sizlere gerçekleştireyim. Kısa olsun arkadaşlar. Videoyu böyle hemen izlemek isteyen arkadaşlar. Bu modeli merak edin arkadaşlar. Ergorapido'nun Electrolux modelini arkadaşlar ee, görmüş olsun arkadaşlar. Teknoloji ekranı arkadaşlar internet sitemize bakabilirsiniz. Ve teknoloji ekranı YouTube kanalımıza arkadaşlar abone olursanız çok mutlu olurum diyorum arkadaşlar. Yeni videolarda görüşünceye kadar kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere arkadaşlar. Bay bay.